Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Kayseri yöresine ait bir çorbayla geldim. Çorbamızın adı kesme mantı çorbası. Dilerseniz hemen tarifimize geçelim. Öncelikle ocağa aldığımız tencerenin içerisine sıvı yağ ekleyelim. Üzerine de bir tane küp küp doğranmış soğanı ekleyip kavuralım. Kavrulan soğanların içerisine bir yemek kaşığı domates salçası, bir buçuk çay kaşığı pul biber ekleyip kavurmaya devam edelim. Sonrasında üzerine iki tane patatesi küp küp doğrayıp ekleyelim. Ve bu şekilde bir iki dakika kavuralım. Kavurduktan sonra içerisine iki buçuk su bardağı sıcak su ekleyip karıştıralım. Son olarak iki çay kaşığı tuz ekleyip pişmeye bırakalım. Patates sosumuz biraz kıvamlı olduktan sonra altını kapatalım. Sonrasında bir tencereye su koyalım. Su kaynadıktan sonra içerisine bir buçuk su bardağı kesme mantı ekleyelim. Biz kesme mantı diyoruz. Bazı yerlerde kesme erişte diye de biliniyor. Kesme mantı genelde yazları kesilip kurutulur, kavanozlara koyulur. Kışın da pratik şekilde tüketilir. Evimizde kesme mantı yok, neden bu tarifi yaptınız diye soracak olanlar olacak. Şimdiden cevap vereyim. Kesme mantı yani kesme erişte yufkacılarda paket halinde satılıyor. Oradan temin edebilirsiniz. Bu bilgiyi de verdikten sonra tarife geçelim. Kesme mantıyı ekledikten sonra tuz da ekliyoruz. Mantı iki üç dakika haşlandıktan sonra ocaktan alıyoruz. Mantının içerisinden biraz sıcak su alıyoruz. Yerine birazcık soğuk su ekliyoruz. Mantının suyunu ılıklaştırıyoruz. Sonrasında üç dört yemek kaşığı süzme yoğurdu özledikten sonra suyun içerisine karıştırıyoruz. Mantının suyu kesinlikle sıcak olmamalı, yoksa yoğurdunuz kesilir. Ben yoğurdun içine sarımsak koymayı tercih etmedim. Eğer siz sarımsağı seviyorsanız yoğurdun içine ekleyebilirsiniz. İçerisine son olarak bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ekleyip karıştıralım. Artık tabağımıza alabiliriz. Önce mantımızı koyuyoruz. Sonra üzerine yaptığımız patatesli sosu koyuyoruz. Ben acıyı biraz fazla sevdiğim için üzerine birazcık pul biber ekliyorum. Ve bu şekilde çorbamız hazır. Afiyet olsun. Farklı lezzetler denemek isteyenler bu çorbayı deneyebilirler. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, yorumlar kısmından yorum bırakmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşça kalın.